3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 72 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 72. Düşünelim, okuldan eve dönen Erdem yaşadıkları binada elektrik tadilatı olduğunu gördü. Tadilat gece yarısına kadar sürecekti. Sizce Erdemlerin evindeki hayat, elektrik tadilatı bitene kadar nasıl etkilenmiştir? Cevap: Erdemlerin evindeki hayat, elektrik tadilatı bitene kadar olumsuz etkilenmiştir. Böyle bir durumda çözüm olarak neler yapmış olabilirler? Cevap: Bu tür bir durumda Erdemler, geçici bir çözüm olarak el fenerleri veya şarj edilebilir pillerle çalışan aydınlatmalar kullanabilirler. Hayal edilen teknoloji Jean-Marc Cote, Von Marc Cote ve sanatçı arkadaşlarının günümüzden yaklaşık 120 yıl önce çizdiği ve gelecekte kullanılabilecek alet ve teknolojik ürünlerin anlatıldığı resmi inceleyiniz. Soruları resme göre cevaplayınız. Birinci yukarıdaki görselde hangi alet veya teknolojik ürünler anlatılmıştır? Cevap: Görselde otomatik bir süpürme ve temizleme makinesi gibi görünen bir cihaz ve bu cihazı kontrol eden bir kadın anlatılmıştır. İkinci görseldeki aletlerin ve teknolojik ürünlerin günümüzdeki halleriyle benzerlik ve farklılıkları nelerdir? Cevap: Günümüzde robot süpürgeler otomatik olarak evi temizleyebilmektedir ve bu görseldeki cihazla benzerlik göstermektedir. Farklılık olarak, günümüz robot süpürgeleri daha kompakt ve kablosuzdur, ayrıca uzaktan kumanda veya mobil uygulamalar aracılığıyla kontrol edilir. Üçüncü görseldeki teknolojik ürünler ile günümüzde kullanılan teknolojik ürünleri karşılaştırınız. Hangilerini daha verimli buluyorsunuz? Neden? Cevap: Günümüzde kullanılan robot süpürgeleri, görseldeki teknolojik üründen daha verimli buluyorum. Bunun nedeni, günümüz teknolojisinin daha otomatik, kullanıcı dostu ve enerji verimli olmasıdır. 3. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 72 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.